Hepinize iyi günler. Bugün MutfağınGücü kanalımızda çok güzel, lezzetli bir bamya yemeği yapalım. Öncelikle bamyalarımızı şu şekilde tepe kısmını temizliyoruz. Su dolu bir kasemizin içerisine bamyalarımızı koyduk. Yarım limonu üzerine sıkacağım. Soğanını doğrayana kadar biraz bekleteceğim limonlu suda. Hatta limonun kabuğunu içerisine koyayım suyun. Bazı bamyalarım uzundu, onu ikiye böldüm. Bahçeden topladığımız bamyalar hepsi taze. 2 yemek kaşığı zeytinyağı koyduğumuz tavamızın içerisine bir orta boy soğanımızı doğruyoruz. Soğanlarımız pembeleşinceye kadar pişiriyoruz. Daha sonra kabuklarını da soyduğum domatesi, bir orta boy domatesi soğanlarımın içerisine koyuyorum. Yemek kaşığının ucuyla salçayı ilave ettim. Ve hepsini karıştırdıktan sonra bamyamı üzerine koydum. Bir yarım limon suyunu ilave ediyorum. Ve hafiften karıştırıyorum. Çok fazla karışmayacak. Üzerine kapatacak kadar da suyumu ilave ediyorum. Çok fazla kaşıkla oynamak, dokunmak da istemiyorum. Hemen şöyle düzelteyim. Bir çay kaşığı da tuzumu ilave ediyorum. Kapağını kapatıyorum. Yaklaşık bir 40 dakika sonra tazecik bamyalarım pişti. Benim bamyalarım yarım kiloya yakındı. Şöyle gördüğünüz gibi çok lezzetli, hiç uzlaşan bir şey yok. Çok lezzetli, çok güzel bir bamya yemeği oldu. Umarım beğenirsiniz. Kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Afiyet olsun şimdiden. Kendinize iyi bakın.